İnsanlık tarihi aslında tek bir noktadan başlar. Allah'ın yeryüzüne halife olarak yarattığı ilk insan Hazreti Âdem ve onun eşi Hazreti Havva'dan. Bu iki mübarek insan bizim atalarımızdır. Allah onları yoktan var etmiş, onlara hayat, akıl ve irade vermiş, cennette misafir etmiş, ardından yeryüzünde insan neslinin başlangıcını onlarla başlatmıştır. Kur'an-ı Kerim bu büyük hikayeyi bize hem bir ibret hem de bir ders olarak anlatır. Çünkü bu hikaye sadece geçmişte yaşanmış bir olay değil, aynı zamanda bugün bizlere doğruyu ve yanlışı gösteren bir rehberdir. Hertz, Âdem Allah'ın ol emriyle var oldu. Onun yaratılışı yeryüzünde ve gökyüzünde büyük bir hadise olarak yankılandı. Melekler onun önünde secde ederek Allah'a itaatlerini gösterdiler. Ancak iblis kibri yüzünden bu emre karşı geldi. İşte insanlık serüveni bu itaat ve isyanın ardından şekillendi. Allah Adem'e cennete eşi Havva'yı lütfetti. Rivayetlere göre Havva, Adem'in sol kaburga kemiğinden yaratıldı. Bu yaratılış eşler arasındaki sevgi, yakınlık ve tamamlayıcılığın sembolüdür. Allah onlara cennetin güzelliklerini sundu ve sadece bir ağacın meyvesinden uzak durmalarını emretti. Ancak şeytan onları kandırarak yasak meyveden yemelerine sebep oldu. Bunun sonucunda Allah'ın takdiri gereği yeryüzüne indirildiler. Peki Âdem ile Havva yeryüzüne indiklerinde neler yaşandı? İlk defa birbirlerini nasıl buldular ve ilk kez karı koca olarak bir araya geldiklerinde neler oldu? Bazı İslami kaynaklarda Âdem ile Havva'nın cennetten indirildikten sonra birbirlerinden uzak yerlere gönderildikleri, uzun yıllar boyunca Allah'a dua ederek birbirlerini aradıkları rivayet edilir. Adem'in Hindistan'a, Havva'nın ise Cidde civarına indirildiği aktarılır. Onlar Allah'ın izniyle Arafat'ta buluştular. Bu buluşma insanlık tarihinde ilk kavuşma anıdır. O günden beri Arafat sadece hac ibadeti için değil, aynı zamanda bir kavuşma ve affedilme mekanı olarak da bilinir. İlk karşılaşmalarında yıllarca ayrı düşmüş olmanın hasretiyle birbirlerine sarıldılar. İnsanlığın başlangıcı böyle bir sevgi ve özlem anıyla başladı. Allah onları eş olarak birbirine helal kıldı ve ilk kez yeryüzünde nikah bağı ile karı koca olarak bir araya geldiler. Bazı rivayetlerde anlatıldığına göre Havva Adem'e "Sen benim Rabbim değil misin?" diye sorunca Âdem, "Hayır, ben de senin gibi bir kulum ama Allah seni bana eş kıldı" cevabını verdi. Böylece aralarındaki sevgi Allah'ın helal dairesinde başladı. İlk beraberlikleri insan neslinin başlangıcı oldu. Allah onların neslinden nice peygamberler, salih insanlar ve milyarlarca insan yarattı. Bu yüzden Âdem ve Havva'nın ilk kavuşması aslında hepimizin varoluş sebebidir. Hertz, Âdem ile Havva yeryüzünde yaşarken birçok zorlukla karşılaştılar. Cennet gibi hazır nimetler içinde yaşamıyorlardı artık. Toprağı ekip biçmek, avlanmak, yiyecek bulmak, barınmak her şey emek gerektiriyordu. Ancak onlar sabrettiler. Çünkü biliyorlardı ki Allah sabredenlerle beraberdir. Onların hikayesinde evlilik, sadakat, sabır ve tevekkül vardır. Onlar Allah'ın emrine karşı gelmenin ne anlama geldiğini tecrübe etmiş ve tövbenin değerini öğrenmişlerdi. Kur'an'da Hazreti Adem'in şu duası bize öğretilir.
Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen elbette ziyan edenlerden oluruz. Bu dua sadece Âdem ve Havva'nın değil, hepimizin duasıdır. Çünkü biz de hayatımızda hata yapar, bazen şeytanın tuzaklarına düşeriz. Ancak Allah'ın rahmeti geniştir. Samimi bir tövbe ile ona dönersek o bizi affeder. Bu nedenle sevgili kardeşim, Hazreti Âdem ile Havva'nın hikayesinden şunu anlamalıyız. Hayatımızda ne hata yaparsak yapalım, Allah'a dönmekten asla vazgeçmemeliyiz. O kullarını affetmeyi sever. Eğer bu kıssayı dinlerken kalbinde bir huzur ve iman tazelenmesi hissediysen, İşte bu Rabbimizin kalbine verdiği bir rahmettir. O rahmeti korumak için her gün Kur'an okumaya, Peygamberimizin sünnetini yaşamaya ve Allah'ı zikretmeye gayret edelim. Ayrıca burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tür kıssalar ve ibretli hikayelerle imanını güçlendirmek istiyorsan kanalımıza abone ol. Böylece hem dinini öğrenmeye devam eder hem de kalbini maneviyatla beslersin. Unutma, abone olmak tamamen ücretsizdir ama kazancı ebedi ahiret mutluluğu olabilir. Hertz, Âdem ile Havva'nın hikayesi bize şunu da gösterir. Evlilik Allah'ın insana verdiği en büyük nimetlerden biridir. Birbirini sevmek, desteklemek, zor zamanlarda omuz omuza olmak, bunlar Allah'ın emrettiği bir hayat düzeninin parçalarıdır. İlk insan ve ilk çift olan Âdem ile Havva her zorluğu beraber göğüslediler. Çocuklarını büyüttüler, onlara Allah'ı tanıdılar ve insanlık böylece Allah'ın izniyle çoğaldı. Bazı tarih kaynaklarında onların çocukları arasında ikiz doğumlar olduğu, yani her doğumda bir erkek ve bir kız dünyaya geldiği, sonraki nesillerin bu şekilde çoğaldığı anlatılır. Bu insanlığın başlangıcında Allah'ın koyduğu özel bir hikmettir. Kardeşim, bugün bizler bu hikayeyi dinlerken sadece geçmişi öğrenmiyoruz. Aynı zamanda kendi hayatımıza dair dersler çıkarıyoruz. Eşler arasında sevgi ve sadakatin önemi, sabır ve tevekkül, Allah'a itaatin gerekliliği ve tövbenin kapısının daima açık olduğu, bunlar Âdem ile Havva'dan bize kalan miraslardır. Ve şunu unutma, onlar bir hata yaptılar ama Allah'a döndüler. Biz de her gün Rabbimize dönmeli, namazımızı kılmalı, günahlarımız için af dilemeli, helal dairesinde yaşamaya çalışmalıyız. Allah'ın bize verdiği eş, çocuk, sağlık, iman gibi nimetlerin kıymetini bilmezsek şeytanın vesveselerine daha kolay kapılırız. Ama nimetin şükrünü eda eden hem dünyada huzurlu hem de ahirette mutlu olur. Bu hikaye kıyamete kadar anlatılmaya devam edecek. Çünkü bu sadece bir çiftin değil, bütün insanlığın hikayesidir. Rabbim bizleri Âdem ile Havva'nın yolundan giden, hatalarından ders alan, Allah'a itaat eden ve tövbe eden kullarından eylesin. Kalplerimizi imanla, evlerimizi huzurla, nesillerimizi salih amellerle donatsın. Ve unutma kardeşim, bu dünya hayatı bize verilen geçici bir imtihan yeridir. Hertz, Âdem ile Havva'nın hikayesi aslında hepimizin hayatına ayna tutar. Bizler de bazen doğruyu biliriz ama nefsimizin ya da şeytanın fısıltılarına uyar, hata ederiz. Fakat önemli olan hatadan sonra Allah'a dönmektir. Çünkü Rabbimiz, ey kendi nefislerine karşı haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyurarak bize affın kapısını sonuna kadar açık bırakmıştır. Unutma ki şeytanın En büyük tuzağı seni hatadan sonra artık Allah seni affetmez diye umutsuzluğa düşürmektir. Oysa tövbe kapısı can boğaza gelene kadar açıktır. Hertz, Âdem ve Havva da hata ettiklerinde ümitsizliğe kapılmadılar. Hemen Allah'a yöneldiler. Günahlarını itiraf edip affını istediler. Sen de hayatında ne yaşamış olursan ol, hangi yanlışları yapmış olursan ol, dön Allah'a. Çünkü O kullarını affetmeyi sever. Kardeşim, bu kıssadan şu dersi al: evliliğin, ailen, eşin, çocukların, sevdiklerin sana Allah'ın birer emanetidir. Onlara iyi davran, kalplerini kırma, helal dairesinde yaşa. Çünkü bir gün geldiğinde bu nimetlerin hesabını vereceksin. Âdem ile Havva yeryüzünde aile düzenini kurdular. Sabırla, sevgiyle ve Allah'a bağlılıkla yaşadılar. Biz de onların izinden gitmeliyiz. Unutma ki şeytan aileyi yıkmak ister. Eşler arasına fitne sokar, küçük tartışmaları büyütür, kalplere kin tohumları eker. Bu yüzden sürekli Allah'ı zikret. Evinde Kur'an oku, Peygamberimizin sünnetini yaşat. Çünkü evinde Allah'ın zikri varsa oraya şeytan yaklaşamaz.